Herkese yeniden selamlar. Bugün skandallara doymayan çok tartışmalı bir ismin dosyasını açıyoruz. Mika Can Raun. Kendisi pandeminin başlarında kefen makyajı videosuyla hayatımıza girdi.
Güzelce gözümüzün altını sabitleyelim ki öteki dünyada demesin Cebrail aleyhisselam. Bu ne kız? Ne yaptı gözünden?
Ve bir daha çıkmadı. Evinin salonunda noodle yerken kendine has mizah anlayışı ve verdiği abartılı tepkilerle YouTube'da anlattığı hikayeler çok sevildi. Mika da zaten YouTube'da on dakika içinde beş kere yaşadığı duygu geçişlerini Instagram ve TikTok'a da taşımaya karar verdi. Her gün istikrarlı şekilde sayısız içerik üreten Mika'nın fake ağlayışı, aşko jargonu ve ecnebilerin white girl twerk dediği twerk olmayan twerk'ü gittikçe ikonikleşti. Hiçbir yönden hesaplanmamış olan bu ün, tahmin edersiniz ki Mika'ya sadece mutluluk ve para getirmedi. Yıllar geçtikçe değişen Mika, her yönüyle daha fazla karşımıza çıkmaya, çıktıkça da tepki çekmeye başladı. Yaşadığı son skandal Türk lirasını tuvalete atması ve hemen ardından gözaltına alınması oldu. Ama bana sorarsanız en büyük skandalı bu değildi. Şimdi Mika'nın bu gözümüzün önünde yaşadığı inişli çıkışlı ve oldukça tartışmalı yolculuğa bir bakalım. Ve on beş dakikalık ünlülüğün bir insana neler getirebileceğini de ondan neler götürebileceğini de hep beraber görelim. Adblockerlarınız kapalı, popcornlarınız ve yargılayıcı bakışlarınız hazırsa başlıyorum. İnternet gündeminin, linçlerin, dramaların dürüst ve güvenilir adresine hoş geldiniz. İnternette yaşanan olaylardan haberdar olmak, Drama Pasta'nın anlattığı olayı duydun mu diyen arkadaşınızın yanında boynunuz bükük kalmamak için bana abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Büyük bir hızla dijital mecralara giren ve feedlerimizden bir türlü düşmeyen Mika'nın ünü Armağan Çağlayan'ın da ilgisini çekti. Kanalına Mika'yı konuk aldığı bölüm dokuz nokta dört milyon görüntülenmeye ulaşarak kanalın şu ana kadar en çok izlenen videosu oldu. Her gün onlarca story ve TikTok paylaşan Mika'nın elli dakikalık röportajının milyonlarca kere izlenmesi, kendisinin sosyal medyada göstermediği yönlerinin ne kadar merak edildiğinin kanıtı oldu. Ki zaten bu röportaj sayesinde Mika'nın küçüklüğünden beri şiir yazdığını, şiir yarışmalarına katıldığını, lisede okul birincisi olduğunu ve on beş yaşından beri ailesinden para almadan kendi ayaklarının üstünde durduğunu öğrendik.
Ya şairim aslında. Yani bayağı on yıldır falan şairim. Ay on yedi yıldır şiir yazıyorum, on yıldır değil.
Sadece kendi merak ettiklerini soran Armağan Çağlayan tabii ki Mika'nın ismini de irdeledi. Mika'nın isminin ailesi tarafından konulup konulmadığı sorusuna cevabı ise biraz çelişkili olmakla beraber belirli bir yaştan sonra varoluşuna uygun yaşamaya çalışan bir insanın verebileceği en anlaşılır cevaptı.
Kendime verdiğim gerçek isim, evet.
Armağan Çağlayan bu kendime koyduğum gerçek isim lafını anlamayınca Mika çözümü şu cevabı vermekte buldu.
Şöyle bir İtalyanca kitap var, okudunuz mu bilmiyorum. Rodeo diye bir kitap. Orada bir çeşme var. Hatta e, Cartoon Network'te Steven Universe diye bir çizgi filmde de böyle konu alınıyor. Aslında çeşmenin ismine sahibim ben bu arada.
Mika'nın röportajdaki tavırları ve açıklamaları takdir topladı. İnsanlar Mika'nın daha önce görmedikleri yönlerini övgüyle karşıladı. Kendi ayaklarının üstünde duran, birine bağlı olursam ilerleyemem diye düşünen insanlara saygım sonsuz. Mika helal sana. Herkes ona deli muamelesi vesaire yapıyor ya da garipmiş gibi bakıyor ama aslında zeki ve farkındalığı olan birisi. Tam bir girişimci ve bu hayatta aslında tek başına olduğunu biliyor. Mika'yı dinledikçe ne kadar önyargılı olduğumu anladım. Bu ne muhteşem bir zeka. Benzer bir ünlülük yolculuğu olan Bahar Candan'la kıyaslayanlar da oldu. Bahar Candan'ı izledikten sonra Mika'nın ne kadar doğal, normal ve samimi olduğunu fark ettim. İşte bu noktadan sonra Mika Can Raun, abartılı tepkileri ve ağlamasıyla ara ara ana sayfalarımıza düşen bir karakter olmaktan çıktı. Kendisi de bu durumdan memnun kalmış olacak ki sosyal medya sayfalarında oluşturduğu konforlu alanından çıkmaya, daha fazla programa katılmaya, açıklama yapmaya ve kendini anlatmaya devam etti.
Ay nasıl anlatıyorum ama resmen birinin sormasını beklemişim.
Katarsis programına katılan Mika, on beş yaşından itibaren kendi ayaklarının üstünde durduğunu tekrar anlatarak kimseye muhtaç olmadan yaşamanın onun için çok önemli olduğunu söyledi.
Kendinizi sizin yetiştirmeniz, aile, sevgili, arkadaş, kavram fark etmeksizin kimseye bağlı kalmadan yaşamak çok önemli. Sevgilisinin parasını yiyen arkadaşlarım da var, e, ailesinin parasını yiyen arkadaşlarım da var. Diyorum ki bence çok ağır bir yük alıyorsun üzerine, kendini alıştırıyorsun.
Ve yine ilgi alanlarından bahsetti, şiir okudu, aşka duyduğu inancı bir kez daha anlattı.
Sevebilmek benim için en top noktalardan biri. Ben duygu yoğunluklu biriyim. Ben duyguya önem veriyorum. Karşımdaki isterse dünyanın en aşık olunacak, en kabul edilmeyecek yöneliminde, en eksik, en fazla, en ne olursa olsun ben ona aşık olabilirim.
Bu dönemde Mika bir programa daha katıldı. Ünlü makyöz ikili Fezi Altun ve Seçkin Süngüç'ün programı Bize Kaldı Ya. Bu programda da Mika'nın açıklamaları hep tahmin edilenin tam tersi bir hayatı olduğunu vurgular tarzdaydı. Büyükada'da başlayıp İstanbul içinde sürdürdüğü hayatı süresince zorbalığa maruz kalıp kalmadığı Fezi ve Seçkin tarafından merak edildi. Buna Mika'nın cevabı şöyle oldu.
Hiç zorbalığa diyecektim, e, maruz kalıyor musun?
Çok izliyorum. Ben çok şeyimdir.
Hiç böyle
<laughs> Hayır, hiç. Hiç kalmadım canım. Ya bir şöyle söyleyeyim.
böyle saçma sapan.
Müthiş bir şey o zaman. Çok sevindim bunu duyduğum.
Yok, hem aile açısından hem çevre açısından çok şanslıydım ben ya.
Bu kadar genç yaşta ve tüm bu spot ışığının altında kendini tanımaya çalışan Mika tabii ki her zaman tutarlı değildi. Mesela sayısız kere hayatı boyunca zorbalığa uğramadığını söylese de hepimizin tahmin ettiği gerçekleri bazen ele verdi. Örneğin lisede bir velinin çocuğunu sırf Mika ile aynı sınıfta okumasın diye sınıftan aldırdığını şöyle anlattı.
Bizim sınıfta bir tane çocuk vardı ve benle aynı sınıfta diye annesi geldi sınıftan aldırdı çocuğu. Armağan Bey'de şey demiştim.
Ben ciddiye almıyorum eleştirileri dediğimde aa nasıl demişti. Çünkü lisede gördüm ben onu gerçek hayatta.
Mika'nın bu ufak tefek tutarsızlıkları hep anlayışla karşılandı ve takipçilerinden gördüğü sevgiyi hiç azaltmadı. Yalnız bize kaldı röportajında yaptığı açıklamalardan biri o an farkında olmasa bile işleri biraz değiştirecekti. Fezi ve Seçkin Mika'ya estetik yaptırmak isteyip istemediğini sorduğunda Mika gayet net bir şekilde yaptırmak istemediğini söyledi. Bu fikrini ise oldukça mantıklı bulduğum şekilde şöyle gerekçelendirdi.
Kamerada doğal olmak gerek ve güzel gözükme kasıntısı başlıyor bir süre sonra insanda. O samimiyet gidiyor gün gün. Çok tehlikeli bir şey. Ben de yaptırsam kesin bende de öyle olur.
Mika bu röportajı vermesinden tam dört ay sonra ani bir kararla sosyal medyayı terk etti. Mika'nın bu yaklaşık bir ay kadar süren ve ne zaman biteceği bilinmeyen sosyal medya detoksuna kimse anlam veremedi. Ta ki Mika bu bir ayın sonunda yepyeni bir görünümle karşımıza çıkana kadar.
Anyways, hello, hello, hello girl.
Kısa bir süre önce estetik yaptırmamak konusunda oldukça kararlı görünen Mika'nın bu inanılmaz değişimi günlerce sosyal medyada konuşulan tek konu oldu. Twerk'ü, karakteristik yüzü ve ikonik mimikleriyle hayatımıza giren Mika'nın hayatının da kariyerinin de ne yönde gideceği herkesin aklındaki en büyük soru işaretiydi. Mika da bu sorulara bir cevap bulamamış olacak ki eskiden bildiklerini tekrar yapmak yerine yeni yollar aramaya başladı. Sosyal medyadaki varlığının dozunu önemli ölçüde düşürdü. Yeni görünümünün getireceği tıkların peşinde olan kanallara bir bir tekrar konuk oldu. Her zamankinden daha fazla kendini açıklama ihtiyacı hisseden Mika, bir süredir zaten şahit olduğumuz çelişkiler havuzunu daha da derinleştirmeye başladı.
Doğruyu çok sevmem, yalan severim. <laughs>
Baştan itibaren oluşturmaya çalıştığı, hayatı boyunca çevresinden kabul görmüş kız imajının zedelenmesi için bazen tek bir cümlesi yeterli oldu. Gerçek ismi olarak lanse edilen, doğumda ailesinin koyduğu ad olan Mikail'in magazin sitelerine sayfa sayfa haber olması, Mika'yı bu konuya da açıklık getirmek zorunda bıraktı.
Evet, ismimi değiştirdim, Allah söylüyorum. Ha. Bunu bunu kanıtlamak için. Ha değiştirdim aşkım, verdim avukata para, dedim ki ben bunu istiyorum. O zamanlar Türkiye'de avukatlar biliyorlar bu arada, aşağıda açıklasınlar. Ee, yabancı bir isim koymak yasak. O zamanlarda benim ailem adımı Mika koymak istiyor. Ama Mika olmuyor, kabul etmiyor. O zamanlar diyorlar ki Mikail koyalım, gelecekte o değiştirsin.
Bu açıklama sizi ne kadar ikna eder bilemem ama ikna etmesi gerektiğinden de emin değilim. Çünkü varoluşuna uygun ve istediği isimle yaşamak isteyen Mika'nın bu konudan duyduğu rahatsızlığı gözlerinde görebiliyorum. Yalnız Mika'da değişen bir şeyler daha var. Yalnızca görünüşündeki değişiklik ve bununla gelen özgüvenle açıklanamayacak şeyler. Mika'nın önceki röportajlarının hemen hemen hepsinin ana teması olan aşka bakış açısı tamamen değişti. Hayattaki gücünü ve anlam arayışını aşkta bulduğunu düşünen Mika artık yok.
Acı çekeceksiniz. Gerçekliği olacak aşkın. Gerekiyorsa onun için evden kaçabiliyorum diyeceksin. Gerekiyorsa onun için sokakta yatıyorum diyebileceksin.
Gerekiyorsa onun için her şeyden vazgeçerim diyebileceksin.
Mika'nın aşka ve sevgiliye bakış açısı artık bambaşka.
Şimdi benim için erkekler şu. Bitti benim için o muhabbetler. Biriyle çıkayım da aşık olayım, öleyim biteyim yok yani.
Mika uğruna şiirler yazdığı, hayatın anlamını orada bulduğu aşkını artık inandığı yaratıcıya yöneltti.
Ben içeriye dönüyorum, Allah'ın varlığını kanıtlayabiliyorum yüreğimde. Bir gün Allah'a olan sevgimi, umud, ümidimi yitireceğim, ondan korkuyorum ve o zaman ben o yüzden erken öleceğimi düşünüyorum zaten. Allah'ın yolunda herkesi feda ederim.
O kadar.
Herkes bak, herkes aşk. Allah şimdi dese ki öldür kendini, öldürürüm ya, o derece. Ve böyle bir çocuk yok. Yani çok, birincisi çok dindar. Bana Ayetel Kürsi okur, nazar duası okur, yemin ederim. Bence sen dedi cennete gideceksin dedi.
Aa.
Hala öyle diyor. Diyor ki sen cennete gideceksin bana.
Yo, onu da zaten kimse bilemez bu arada yani hani.
Bu benim ve bu benim bir götümü kaldırıyor.
Ha, sen o
İnanamazsın.
Sevgilisinin Mika'nın gözündeki değeri okuduğu Ayetel Kürsi ile sınırlı değil tabii. Mika sevgilisini çok iyi bir insan olduğu için sevdiğini fakat aşık olmadığını söylemekten çekinmiyor ve bir sevgilide aradığı yegane şeyin kredi kartı olduğunu saklamıyor.
Senin Instagram'ın yok oldu. Aylardır ben görmüyorum seni Instagram'da.
Aşkım erkek arkadaşım kapattırdı.
o kadar seviyorsun.
Yani. <laughs> E aşkı çok zengin çocuk, daha ne yapayım?
Çok da değil diyorsun.
Kredi kartını sana vermeyen adamla görüşmeyeceksin. Yok öyle bir şey, verecek. Ben de feministim ama verecek aşkım. Bu evin bir giderleri var.
Bu yaş.
Bana soruyorlar aşk mı para mı? Paralı aşk diyorum yani. Fakir adamla olmuyor.
Eskiden
Kimseye bağlı kalmadan yaşamak çok önemli.
diyen Mika'nın ben de feministim ama diye başlayarak kurduğu cümlelerle kendince yaptığı güç gösterisi artık röportajlarının ana teması haline geldi.
Arkadaşlar yapmayın, siz bunların bu hale getiriyor. Bu erkekleri zaten bu kızlar getiriyor. Erkek arkadaşına tokat diyen var, diyor ki erkek arkadaşım haklı. Korkunç kızlar var, kusura bakmasınlar ama kadın hakları hakkında tweet atıyor. Ama erkek arkadaşı keko da <laughs> evet hoş.
Dayak yiyor.
Bu güç gösterisi öyle bir noktaya geldi ki Z jenerasyonunu anlama amacı güden bir programda bile konu Mika'nın sevgilisinin kendisine aldığı eve gelir oldu.
Erkek arkadaşım bana yaptığım işten tamamen ayrı ev aldı. Yani yatırım bence sadece sosyal medyadan veya okuyarak olmuyor. Daha farklı şeylerle de yapabilirsiniz.
Mika'nın bu söylemleri kendisine duyulan sempatiyi bir çırpıda yok etti. Mika'yı eskiden eğlenerek izleyen biriyken şu an bunu izlediğim için pişmanım. Umarım gerçekten Z kuşağı umursamazlıkla gamsızlık arasındaki ince çizgiyi bilen, zenginliği lip glosslarla ölçmeyen, duyarlılığı sürü psikolojisiyle değerlendirmeyen ve ayrıca yaşadığı ülkenin geleceğini bu ciddiyetsizlikle tartışmayan bir nesildir. Yoksa şunu sormak durumunda kalacağım. Mika'nın oyuyla benim oyum bir mi? Mika'nın kesinlikle estetiklerinin o kadar tuttuğuna, erkek arkadaşının ev aldığına, pahalı hediyeler aldığına inanmıyorum. Hatta erkek arkadaşım diye paylaştığı kişiyle kesitler bile gerçek değil. Çok büyük bir algı yönetiyor. Aklınca piyasadaki değerini yükseltiyor adaylar için. Benimle takılmanın bedeli bu. Arzulanan ve gerekirse önüne dünyaların serilmesi gereken kadın profili yaratıyor kendince. Tebrik ediyorum kendisini ve bu kadar salak yiyor bunları.
Mika'yı takip ettiğim zamanlarda, bir iki yıl öncesinden bahsediyorum, yaptığı şeylerin farkındaydı ve bazı çizgileri vardı. Ama şu an görüyorum ki hiçbir çizgisi ve farkındalığı kalmamış. Video boyunca konuştuğu şeyler yalnızca para ve estetik. Yazık. Mizahıyla ikonikleşen Mika bu yeni halini nasıl bir içerikle sunacağını bilemedi ve değişen hayat tarzını kendi deyimiyle Keeping Up with the Kardashians vari bir içeriğe dönüştürmeye çalıştı.
Şoförüm gelecek az sonra bizi alacak. Konsere gideceğiz.
Fakat tepkiler, takdir edersiniz ki beklediği gibi olmadı. Salondaki koltukta oturup noodle yiyip iced tea içen, aşırı doğal, komik, anırarak gülen, arada ağlayan, twerk atan, bizi gülmekten çatlatan, bizimle karşılıklı dedikodu yapar gibi konuşan eski samimi Mika'yı çok özledim. Artık noodle yiyip video çeksem bile olmaz gibi. Hakikaten her şeyin bir vakti var. Eski sen gibi eski videolarında mazide kaldı. Vloglarından birinin bir sahnesinde Starbucks'ta sıra bekleyen bir kadınla kurduğu diyalog yine insanları çok rahatsız etti.
Kanalıma abone olmalarını söyler misin aşkım? Bir söylesene. <laughs> Rahat bırakalım. Sabiye içki iç. Ay içki diyorum. E, içmeye gelmiş. Yazık, fukarayı rahatsız etmeyelim.
İzleyiciler şu yorumları yaptı. Fukarayı rahat bırakalım ne demek ya? Starbucks'taki kadına davranışların, sürekli egoist tavırların, Mika nasıl birine dönüştüğünü anlayamıyorum. Neden yani? Aşağıda olabilir, değişebilir diye savunmuşlar bir de daha kötüsü. Egoist ve insanları aşağılayan birine dönüşmüşsün. Ben evde gri koltuğunda oturup noodle yiyerek dedikodu yapan o Mika'yı özlüyorum. Mika'nın bu, görünümündeki değişiklikle başlayan ve karşımızda bambaşka biri oturuyormuş gibi hissettiren yeni halinin ardındaki motivasyonu saatlerce arayabiliriz. Ama bulduğumuz hiçbir cevap kendisinin şu sözleri kadar doğru olamaz.
Bu muhabbetler, operasyon muhabbetinden önce dört yüz bin falan da hesabım.
Hı hı.
Operasyondan sonra sekiz yüz bin oldu. Daha da dikkat çektim değil, bence daha da ciddiye alınmaya başladım.
Belki de öğrenmek istediler.
Operasyonlarından sonra daha fazla ciddiye alındığını söyleyen Mika, kariyerinin belki de en büyük lincini şu story ile yedi.
Millet yemin ederim kadının kıymetini bilmiyor. Bir dönüp bakıyorum millete, bir de kendime dönüp bakıyorum. Kadınlığa bak. Yani ayak serçe parmağımın fotoğrafını görsem herkes aşağısına kadın gibi kadın yazar yani.
Kadın gibi kadın ne demek? Biz bu tabuları yıkma savaşı verirken bir kadının bir kadına veya kadınlığa dair bu sözleri o kadar kötü ki. Kadınlığı görünüşe, makyaja, kıyafete indirgeme ve erkeklerin beğenisiyle kadınlığın ölçüldüğünü düşünmenin hiçbir kabul edilebilir yanı yok. Bu yalnızca katıksız eril kafalardan çıkabilecek bir kadın düşmanlığı. İnsanları aşağılayarak ego tatmin etmek zavallılık. Mika da bu linç hakkında konuştu tabii. Ama söyledikleri her zamanki gibi yine tutarsız oldu.
Evet.
Emir var benim avukatım. İşte Emir dedi ki benim dedi kız arkadaşım şöyle bir şeylerden bahsetti. Ama her insanın yapması gereken bir temizlikten bahsetti.
Hı hı.
Erkek için de eşit, kadın için de okey. Açtım dedim bak böyle böyle temizlenmelisin şöyle. Ay sen bunu ekran görüntüsü al Twitter'da.
Ne oluyorsa zaten o Twitter var ya, o Twitter. <laughs> Kalbi kırılıyor insanların.
Ve sen de üzülüyorsun bu yüzden.
E üzülüyorum tabii ki.
Yanlış anladığın için ve kendini iyi ifade edemediğin için.
Tabii ki üzülüyorum aşkım. Nasıl üzülmeyeyim yani, yapıyorlar bunu.
Eleştirileri okuyup üzüldüğün, ağladığın oldu mu?
Ay hayır, çok gülüyorum. <laughs> Eleştirsinler canları sağ olsun. Sıçın ağzıma. Yatırmayın çatır çutur sağdan baş.
Bu sevgilisinin ya da eşinin sahip olduğu parayı sonuna kadar harcamayı kendine bahşedilmiş bir hak, bunu yapmayanları da enayi olarak gören zihniyete zaten aşinayız. Elbette herkes bildiği ve istediği gibi yaşayabilir. Fakat date'e çıkacağı gün yanına cüzdan almak gibi bir ihtiyaç hissetmediğini gülerek anlatan Burcu Esmersoylardan herhangi bir konuda tavsiye alacak değiliz. Ya da toplumun kadınların girmesini istediği kalıplara başarıyla girmesiyle övünen ve bu kalıpları bir kimlik olarak benimseyip diğerlerine parmak sallamayı kendine hak gören Mika'lardan. Mika'yı ciddiye almamak, hastalıklı toplumumuzun yarattığı on beş dakikalık ününün tadını çıkaran bir başka isim olarak görmek bir seçenek. Ama ben her zamanki gibi ciddiye almayı ve karşımdakini günün sonunda kendi düşünceleriyle baş başa kaldığını bildiğim bir insan olarak görmeyi tercih ediyorum. Hayatı boyunca toplum normlarına uymamış, bunu kabullenmiş ya da kabullendiğini zannetmiş çoğu insan gibi Mika da şu an elde ettiği gücün acısını sonuna kadar çıkarmanın derdinde. Tek dileğim bu gücün bir illüzyon olduğunu kısa zamanda fark etmesi ve değer verdiği şeyleri baştan keşfetmesi ya da yeniden bulması. Çünkü arzulanan kadın etiketine sahip olmak da, hayallerdeki zenginliğin tadına bakmak da çok zor değil. Zor olan birçok kişinin ergenliğinde inşa ettiği benlik duygusunu yirmili yaşlarının başında sıfırdan inşa etmek zorunda kalmak. Herhangi bir kimlik arayışının kadın düşmanlığını meşrulaştırması mümkün değil, evet. Aynı şekilde trans bir öznenin herhangi bir söylemi de transfobi kusmamız için bahane olamaz. Bugünlük de benden bu kadardı. Mika'yı takip ediyor musunuz? Söylemlerini nasıl yorumluyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Katıl tuşuna tıklayarak ayrıcalıklara göz atabilir, dilerseniz bana destek olabilirsiniz. Tabi hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve drama dozlarınızı günde üç öğün almak için beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kaos dolu videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.